Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yapılışı çok kolay, hem lezzetli hem pratik, görsel olarak da bir o kadar güzel, hafif bir tatlı tarifim var. 5 dakikada hazır olabilecek bir tatlı tarifi, Hürrem gözü tatlısı. Yapılışına geçelim. Tavama 100 gram margarinimi alıyorum. Yağım eridikten sonra üzerine 1 su bardağından 2 parmak eksik unumu ilave ediyorum. Ve 1-2 dakika bu şekilde kavuruyorum. 2 dakika kavurduktan sonra üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Ardından 4 su bardağı sütümü de ilave ediyorum. Sütümü de ilave ettikten sonra kaynayana kadar karıştırıyorum. Muhallebim ağırlaştı. Kaynamaya yakın üzerine bir paket vanilya ilave ettim. Ve ocağımın altını kapatıp aldım. Pürüzsüz olsun diye mikserden geçirdim. Ve muhallebilerimi kalıplarıma yarısına kadar dolduruyorum. Dilerseniz siz küçük bir borcama da dökebilirsiniz. Bu ölçülerde 10 adet çıkıyor. Kaynar suyumu içerisine ilave ettim. Bitkisel jel kullandım kivili. Arkasındaki ölçülere göre yaptım. Muhallebilerim iyice soğuduktan sonra kivilerimi içerisine ilave ediyorum. Ve jelim iyice soğuduktan sonra hepsinin üzerlerine dolduruyorum.
Ve hazır buzdolabında iyice soğuyana kadar bekletiyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden abone olup beğenen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.